Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Hüseyin ne yaptın?
Nerede çarşafım?
Şeker ister misin?
Hayır.
Öğretmenim, bugün canlı ders var mı?
İroni.
Hepinize selam minnoşlarım. Bugün sizlerle beraber videonun kapağından gördüğünüz üzere kapaktaki tüm her şeyi bedavaya yapacağım. Oyuna hiçbir şekilde para yatırmadan bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle benim marketten aldıklarımın aynılarını alın. Yoksa olmaz arkadaşlar, bir tanesini bile almazsanız. Burada balığı almanıza gerek yok. Ben orada yanlışlıkla aldım onu. Yanlışlıkla nasıl alıyorsun diye soracaksınız. Sormayın. Burada arkadaşlar bu benim aldığım şeyleri almanız lazım. Dikkat edin, cipsleri yanlışlıkla yemeyin, pizzayı yanlışlıkla yemeyin, marulu yanlışlıkla yemeyin. Bu pet yerinden alacağımız bir şey yok. Ev eşyaları yerinden o rengarenk ışığı ve bu pembe yastığı alıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan siyah kamerayı alıyoruz. Çünkü bu da lazım. Bir de altın rengi telefonu alıyoruz. Buradan da arkadaşlar siyah dürbünü alacağız. Ben birazcık unuttum tabii ne alacağımı. Düşünüyorum burada. Ama arkadaşlar hepinize yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi dürbünü alıyorum ve koydum. <laughs> Ve arkadaşlar şu anda ilerliyorum. İyice bayağı sömürdüm marketi. Sizin arkadaşlar bu arada dünya modelini almanıza gerek yok. Ben onunla bir şey yapılıyor diye hatırlıyordum. O yüzden aldım. Yani kararsız kaldım almakta. Ve aldım. Gene ne olur ne olmaz diye. Yani yedekte bulunsun. Belki lazım olur. Şimdi arkadaşlar marketten çıkacağım. Tabii ki de aldığım ürünlerin parasını ödüyorum. Şimdi arkadaşlar ürünün parasını ödedikten sonra marketten çıkacağım. Ve arkadaşlar tiyatroya girdim. Orada pek fazla kastından dolayı gözükmemiş olabilir ama tiyatroya girdim ben orada. Şimdi tiyatrodan yeşil elması aldım. Ve tiyatrodan tiyatroya gelmişken bir tane gül aldım arkadaşlar. Çünkü yani normalde gül kuaförde var. Kuaförden alıyorlar. Ama ben öyle yaptım. Üşendim çünkü kuaföre gitmeye. Burada arkadaşlar o gözlüğü alıyorsunuz siyah.
Buradan siz tutkal, kalemler falan hiçbir şey almayın. Yün. Sadece gözlüğü alın arkadaşlar. Benim almama da bakmayın. Ben bir şey yapılıyor diye hatırlıyordum. O yüzden aldım. Şimdi çıktım buradan. Ve o apartmana girdim. Apartmanda da arkadaşlar hemen durun arkadaşlar. Karakterimizi çıkarıyoruz. Ve aldıklarımı alıyorsunuz. Arkadaşlar bence sonucu bayağı güzel oluyor. Yani yapmanızı tavsiye ederim. Sarı oyun konsoluyla siyah oyun konsolu alıyoruz bir de. Ben tabi alamıyorum. O yüzden kutuya soktum. Ve buradan başka alacağımız bir şey var mı? Tabii ki de var. Ben burada bir böyle unutmuşum. Ahtapot sonradan aklıma geldi. Ve arkadaşlar çöplüğe giriyoruz artık. Bundan arkadaşlar bir şey olmuyor. Ondan da olmuyor. Ben olacak diye bir şeyler yani şey yaptım. Şimdi arkadaşlar önce ben bir tane kurumpet yapmak istiyorum. Yani o küçük petlerden videonun kapağındaki. Hemen o zaman yapalım. Bu arada arkadaşlar çöplükteki paralı eşyaları görürseniz ben oyunda hile açtığımdan dolayı varlar arkadaşlar. Ve telefonlar bence bayağı güzel, yani yapabilirsiniz. İlk önce telefonları yaptım. Ve şimdi bu tatlış krumpeti yaptım. Bu arada arkadaşlar eve götürmeyin yaptığınız zaman direkt. Çünkü orada o sarı yere koymanız lazım. Sarı yerde de işimiz var. Bu arada arkadaşlar ben krumpetleri yaparken size bir şey söylemek istiyorum. Karakterlerin tıpatıp aynısı olmalı yani. Bana olmuyor falan filan demeyin arkadaşlar. Tıpatıp aynısı olması gerekiyor. Mesela mavi saçlı kıza eğer ne bileyim gülle pizzayı koyarsak bir şey olmaz ama siyah saçlı kıza gülle pizzayı koyarsak krumpet çıkar. O yüzden yani benim gösterdiğim karakterlerde yapın. Arkadaşlar benim gösterdiğim gibi yapın. Bakın az önce şaşırdım olmadı. Ama asıl karakterini bulduğumda oldu yani. Mantık bu. Arkadaşlar bu arada daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız like atıp abone olup videomu paylaşabilirsiniz ya da yorum yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bunlar zorunlu değil. Ve arkadaşlar ben çöplükteki gizemleri de gösterdim bu videoda. Yani saklı şeyleri. Ama çoğunuz biliyordur. Yani biliyorsanız da linç etmenize gerek yok. Ben sadece söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bunu koyacağım ve bakın ne olacak. Bunu söylememiştim size. Evet, böyle bir krumpet çıkıyor.
Ve crumpet evi ve arabası çıkıyor. Bence gerçekten çok acayip güzeller arkadaşlar. Ve şimdi çöplükte bir tane gizemden bahsedeceğim. Orada da bir tane crumpet var. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Ama ben bilmeyenler için gösteriyorum arkadaşlar. Mesela yeni başlayanlar, ne bileyim daha krumpetin ne olduğunu bilmeyenler için. Yani orada bir tane beleş sushi çıkıyor. Ve arkadaşlar yani bu video bence bayağı yararlı oldu. Çünkü yani yapmak isteyen ama yapamayan arkadaşlarımız bu video sayesinde bakarak yapabilir arkadaşlar. Ve telefonları gösterdim nasıl çaldığını falan. Bence gayet güzel yani gizli şeyler. Yani özellikle krumpetlere ben bayıldım, aşık oldum. Arkadaşlar şimdi burada gene burası da çöplükte. Burada da bir tane crumpet var. Onu da aldım. Bu şekilde. Onu da oraya koydum arkadaşlar. Ve bir tane daha gizem var çöplükte. Onu benim kuzenim keşfetmişti. Ben de size göstereyim dedim. Bu mamayı buraya koyuyorsunuz ve çok tatlı bir bulut çıkıyor ve bu bulut büyük küçülebiliyor yani. Bu benim hatta evimde vardı, silmiştim sırf video için, tekrardan geri götüreceğim. Bence acayip tatlı, yerim. Ya gerçekten çok tatlı ama ya. Değil mi? Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Çok tatlılar. Bence siz de yapın. Arkadaşlar burayı göstermeyi unutmuşum. Burada da bir tane böyle başlık ve kıyafet var. Hatta deneyelim. Rastgele bir karakter aldım. Bu şekilde deniyorum. Bence bayağı mükemmel yani. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Arkadaşlar bu arada videonun sonuna geldik artık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz ya da yorumlara çok güzel olmuş falan yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar çoğu arkadaşımız abone olmak paralı zannediyor ve abone olmuyor. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde para falan çekilmiyor.